Hükümete çağrınız oldu efendim. Cezaları yeterli buluyor musunuz?
Yeterli bulmuyorum. Yeterli bulmuyorum.
Tabii bir adam öldürmenin cezası yani bu şekilde olmamalı yani. Yani bir canımızdan can gidiyor. En ufak cezayı alıp işin içinden sıyrılmaya çalışıyorlar.
Cezalar çok az. Hükümetimize düşecek bir söz var. Bunlar hapise falan girdi miydi bir daha da dünya yüzü görmesin diyorum. Ben Şule Çetin babası olarak bütün cinayete giden kadınlar için hepsine Allah'tan rahmet diliyorum.